Bugün hepimiz altın ışık kapısından geçeceğiz. Bu kapıdan geçerken müthiş bir enerji şu anda yayılmaya başladı zaten. Giderek enerjiniz değişiyor. Enerjiniz yükseliyor. Düşünceleriniz değişiyor. Derin nefes alın. Şükürler olsun aldığım nefese. Şükürler olsun varlığıma. Şükürler olsun hayata. Şükürler olsun sağlığıma. Şükürler olsun seviliyor olduğuma. Şükürler olsun hayatımdaki tüm bolluk ve berekete. Şimdi çalışma boyunca bizimle birlikte olması için Başmelek Mikail'i, Başmelek Uriel'i, Başmelek Rafael'i, Başmelek Gabriel'i davet ediyorum. Zaten hayatınız boyunca sizinle birlikte olan meleğiniz şu anda yanınızda. Birlikte ben sizin elinizden tutuyorum. Gözlerinizi kapatmanızı rica ediyorum ve çalışma boyunca açmamanızı rica ediyorum. Ben sizin elinizden tutuyorum ve bir koridorda yürümeye başlıyoruz. Karanlık bir koridor burası. Her zaman gittiğimiz bir şifa bahçemiz var. Burası başka bir boyutta bir yer. Oraya gideceğiz ve orada yepyeni bir şeyle karşılaşacağız. Evet, ben sizin elinizden tutuyorum. Yavaş yavaş ilerliyoruz. İleride bir ışık var. O ışık giderek büyüyor, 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 büyüyor. Burası ve biz bir kapıya geliyoruz. Burası bizim daima gittiğimiz çalışmalarımızı genellikle yaptığımız 5. boyuttaki bir bahçe. Burada her şey sağlıklıdır. Burada her şey güzeldir. Burada her şeyin enerjisi yüksektir. Sizi kapıda bırakıyorum ve meleğinizle birlikte bahçeden içeriye giriyorsunuz. Ayaklarınızın altında yemyeşil çimenler, başınızın üstünde masmavi bir gökyüzü. Etrafınızda yüksek, kocaman yemyeşil ağaçlar. Aralarından güneşin altın ışıkları şıkır şıkır size doğru süzülüyorlar.
Ve hemen arkanızda kocaman bir göl var. Gölün içinde yunuslar size hoş geldiniz diyorlar. Ve gürül gürül akan bolluk ve bereketiniz gibi gürül gürül akan bir şelale. Bundan sonra bolluk ve bereket diye düşündüğünüzde, para diye düşündüğünüzde daima bu şelaleyi gözünüzün önünde canlandırın. Bugün bu şelaleden altın ışıklı bir su akıyor. Pırıl pırıl parlayan, simsim parlayan altın ışıklı bir su akıyor. Tıpkı sizin hayatınızda akan bolluk ve bereket gibi gürül gürül, sonsuz ve sınırsız akıyor. Ve şimdi bakın etrafınıza, etrafınızda hangi çiçeği görmek istiyorsanız, hangi şifalı bitkiyi görmek istiyorsanız, çekin içinize bir derin nefes. Onlar etrafınızda oluşacaklardır. Lavantaları, gülleri, sarı kantaronları çekin içinize. Şimdi altın ışık kapısından geçmeden önce hayatınızdaki bütün dağınıklıkları tıpkı evinizi toplar gibi evinizden atmak isteyip de atamadığınız, hiç kullanmadığınız eşyaları, hiç kullanmadığınız düşünceleri, kullanıp da hiç işinize yaramayan bilgileri ve belki de hayatınızda tutmamanız gerekmeyen birilerini, geçmişe dair birilerini ve esas önemli olan şey bütün eşyalarınızı, atmak istediğiniz eşyalarınızı tasfiye edeceğiz. Evet, önünüzde yavaş yavaş bu eşyalar yığılmaya başlıyorlar. Evet, önünüzde atılması, tasfiye edilmesi gereken eşyalar.
Yığılıyorlar. Başlayın tasfiye etmeye. Melekler size yardım ediyorlar. Neyi atmak istiyorsanız, hangi düşüncenizi atmak istiyorsanız. Para kirli bir şeydir. Atın onu, fırlatın gökyüzüne doğru. Para, çok parayı kötü insanlar kazanır. Fırlatın atın. Çok para kazanıldığında, çok para olduğunda mutlaka arkasında tehlikeli bir şey yatar. Ben bunu hak etmiyorum asla. Böyle bir şey olamaz. Mümkün değil. O bir başkalarına ait bir durum, bir şans. Ben bunu hak etmiyorum. Fırlatın atın bu düşünceyi. Fırlatın, gökyüzünde kaybolsun. Hangi eşyanız var orada bir bakın. Giyilmemiş, yıllardır giyilmemiş ama çok kaliteli olduğunu ve saklanması gerektiğini düşündüğünüz bir tişörtünüz, bluzunuz, pantolonunuz, etekliğiniz, ayakkabınız. Fırlatın atın. Evinizde tuttuğunuz, köşe bucakta biriktirdiğiniz veyahut da yıllarca mutlaka zamanı gelecek diye depolarda tuttuğunuz eşyalarınız. Hepsini bunların tasfiye ediyoruz şimdi. Onların hepsi gözünüzün önünden geçmeye başlayacak ve hangisinin size ait, hangisiyle deneyim yaşamak istediğinizi, hangisiyle yaşamadığınıza siz karar vereceksiniz. Evet, fırlatın atın. Fırlatın, hafifleyin. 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 Temizleninceye kadar. Orada yemyeşil çimenler kalıncaya kadar temizleyin orayı.
Evet, derin bir nefes alın ve hafiflediniz. Ve bir şey fark ettiniz mi? Burası muhteşem bir yer. Burada tamamen özgürsünüz. Her şey sağlık, her şey pırıl pırıl ve her şey dört dörtlük, ışıl ışıl. Ve siz de öylesiniz. Ve ihtiyacınız olmayan eşyalarınızı attığınızda sanki üstünüzde bir temizlik yaşanmış hissi yaşadınız. Temizlendiniz, arındınız. Şimdi sizin elinizden tutuyorum ve birlikte göle doğru gidiyoruz. Ve göle giriyorsunuz. Çıkartın üstünüzdekileri. Atlayın göle. Ve başlayın şıkır şıkır yüzmeye. Şıkır şıkır yüzmeye. Yunuslar etrafınızda. Tüm bedeniniz, tüm hücreleriniz, zihninizde beslediğiniz, barındırdığınız, yüreğinizi sıkıştıran, size sıkıntı veren tüm düşünceleriniz burada arınıyorlar. Etrafınızda yunuslar. İstediğiniz kadar suyun içine dalabilirsiniz. Suyun içinde de nefes alabilirsiniz burada. Tamamen arındığınızı, tamamen berraklaştığınızı, tamamen pırıl pırıl olduğunuzu hissedin. Tamamen pırıl pırıl olduğunuzu hissedin. Şelaleye doğru yüzüyorsunuz yavaş yavaş. Pırıl pırıl olduğunuzu hissediyorsunuz. Tüm hücreleriniz, tüm hücreleriniz, bütün, bütün gri hücrelerden arınıyor bedeniniz. Tamamen pırıl pırıl parlıyorsunuz. Işıl ışıl parlıyorsunuz. Bedeniniz tamamen suyla, her bir hücresi bu suyla yıkanıyor şu anda.
Geçmişe ait bütün hüzünleriniz, yaralarınız, sıkıntılarınız, tatsız düşünceleriniz, hepsi, hepsi, hepsi aranıyor. Şıkır şıkır yıkanıyor bu berrak suda. Etrafınızda yunuslar, onlar size şifalarını gönderiyorlar. Şimdi beraber şelaleye doğru yüzüyoruz. Gürül gürül akan, şıkır şıkır akan, pırıl pırıl altın ışıklarla etrafa sıçrayan bu muhteşem bolluk ve bereket şelalesine doğru ilerliyoruz. Ve şelalenin ortasında bir kapı açılıyor. Pırıl pırıl bir kapı. Simsim, altın renginde bir kapı açılıyor. Kapının iki yanında iki nöbetçi var. Altın kıyafetleriyle sizi karşılıyorlar. Hoş geldin diyorlar. Ellerini uzatıyorlar ve siz yavaş yavaş basamaklardan çıkıyorsunuz. Altın basamaklardan çıkıyorsunuz. Ve bu altın mağaranın içine giriyorsunuz. Bu mağara altından bir mağara. Ve tam ortasında koskocaman bir platform var. Tabanı da altından, tavanı da altından, duvarları da altından bir mağara burası. Ve iki nöbetçi sizi tam bu mağaranın ortasına getiriyor ve orada ayakta duruyorsunuz. Şimdi yeryüzünden gelen tüm enerjiler, yeryüzünün tüm nimetleri, bolluk ve bereketi, yiyecek, içecek, aşk, sevgi, üremek, çoğalmak ve iyilikler, güzellikler, dostluklar, tüm deneyimler, doğa, ağaçlar, çiçekler, böcekler, hayvanlar, bu yeryüzüne ait tüm canlı ve cansız bütün varlıklar, bu yeryüzünün tüm parçaları Ayaklarınızın altından bütün bu enerji tam göbek deliğinize doğru akmaya başlıyor. Ve şimdi tam yukarıdan açılan bir ışık var. Bu ışık çok uçuk bir eflatun ve yavaş yavaş giderek aşağıya doğru iniyor ve göbek deliğinize birleşiyor. Bu ışık, melekler, ilahiyat, Tanrı, yüce bilgelik ve evrenin ışığı. Bu iki ışık tam göbek deliğinizde, ayaklarınızdan yukarıya çıkan, yukarıdan aşağıya gelen bu ışık tam göbek deliğinizde kavuşuyorlar ve birleşiyorlar. Şimdi ikisi bir araya geldi. Daima yüce bilgeliğin kaynağına bağlı olarak, kaynağa bağlı olarak ve oradan ilham alarak bu hayattaki bolluk ve bereketinizi ve bu hayatı deneyimlemeyi seçtiniz şu anda. Zaten geldiğinizde bunu seçmiştiniz. Burada, şimdi burada bu akışı yenilendirdik. Bu akışı güçlendirdik. Bu akışı dengeye oturttuk. Şimdi bu akışı izleyin, enerjiniz giderek değişecek. Bedeninizin bazı bölgelerinde basınç, soğuk, sıcak gibi duygular yaşayabilirsiniz.
Evet, şimdi artık enerjiniz yükseldi. Prana ve apana enerjileriniz, yani yeryüzü ve gökyüzü enerjileriniz ki bu daima hali hazırda var olan bu iki enerji şu anda birbirleriyle iletişime tekrar güçlü bir şekilde geçtikleri gibi akışları çoğaldı ve güçlendi. Bu iki enerji bir araya gelip dengeye oturduğunda bolluk ve bereketiniz de dengeye oturur. Şimdi buradan hakkınız olan altınları almak için hazır olun. İstediğiniz kadar altın almaya hakkınız var. İstediğiniz kadar sonsuz bir şekilde bu ırmak gibi size akan altın hakkınızı istiyorsanız orada lütfen söyleyin. Kabul ettim. Kabul ettim. Kabul ettim. Şimdi yavaş yavaş nöbetçiler sizin yanınıza geliyorlar. Nazikçe sizi ellerinizden tutuyorlar. Etrafınıza bir bakın. Söylemek istediğiniz bir şey varsa orada söyleyin. Mutlaka cevabı gelecektir. Yavaş yavaş bu mağaradan, altın ışık mağarasından çıkıyoruz.
Kapıya geldiniz. Şelalenin altındasınız şimdi. Şelalede de bir yıkandınız. Ve tekrar yüzerek bahçenin içine doğru geliyorsunuz. Gelin bahçeye, etrafınıza bir bakın. İstediğiniz zaman bu bahçeye gelebilirsiniz. Gözlerinizi kapatın. Huzur, mutluluk, sağlık, sevinç, bolluk, bereket, aşk, iyi ilişkiler, zaman. Bütün bunları istediğiniz zaman güzellikler. Gözlerinizi kapatın ve bu bahçeye gelin ve ne istiyorsanız alın ve bu yeryüzüne getirin. Evet. Yavaş yavaş ellerinizi ve ayaklarınızı oynatmaya başlıyorsunuz. Ve geriye doğru sayacağım. Gözlerinizi açmaya, buradan ayrılmak kolay değildir, biliyorum. Ama o yüzden söyledim. Dilediğiniz zaman gelebilirsiniz. 3, 2 ve 1. Evet. Aramıza tekrar hoş geldiniz.